Mescid-i Aksa sahip çıkılmadığında adamı çarpar. Mescid-i Aksa şöyle bir şey düşünün. Mescid-i Aksa Allah'ın nazlı bir kulu. Torpili var ya Allah katında. Yani adeta şöyle diyeyim. Bu adam hakkında ne diyorsun Mescid-i Aksa? Bana geldi, beni ziyaret etti. Tanırım kendisini. Peki ellemeyin. Bu adam hakkında ne diyorsun? Namussuzun tekidir. Altı gün savaşlarında Ürdün kralı Mescid-i Aksa'yı ve Kudüs'ü sattı. Hala Mescid-i Aksa'yı gezdirenler onun orada türbesi olduğunu bile söylemezler. Önünden geçerler. Filistinli kadınlar geçerken oraya Fatiha okumaz. Böyle yapar. Der, tükürür geçer. Halkını da unutturmaz. Mescid-i Aksa da unutmaz. Mescid-i Aksa'ya iyilik yapanlar tarihte koy. Şunlar, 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 şunlar. Bak bakalım tarihte ne olmuş? Hep zirve olmuşlar. Selahaddin Eyyubi zirve. Sultan Selim Han, Osmanlı'nın oho. Kanuni Sultan Süleyman. On sarnıcı var, sebili var. Zirve yapmış Osmanlı. Abdülhamit bitti, öldü, tamam artık her şeyini hallederiz denebilecek bir zamanda bu kadar işim var değil mi? Hazinede o kadar tasarruf yapması gereken bir sürü saha var. İşi gücü yok muydu bu adamın? Gitti Mescid-i Aksa'nın tuğlasına tuğla koydu. Çinilerini yaptırdı. Namazgahını yaptırdı. Sebillerini tamir ettirdi. El Halil'de camiyi döşetti, tezyin etti. Neden? Biliyor, arkasına Mescid-i Aksa'yı alıyor. Peki bedeli ne oldu bunun? Ücreti ne oldu bunun? Bitti öldü denilen bir ülkede otuz üç sene kimsenin burnu bile kanamadan ülkeyi idare etti. Büyük tarihçiler der ki, Kanuni Sultan Süleyman'a denk bir padişah arıyorsanız Sultan Hamit'tir derler. Böyle bir zamanda böyle ihya etti. Mescid-i Aksa ile aran iyi, devletin iyi. Mescid-i Aksa ile irtibatın iyi, ailen iyi. Toplumun iyi. Böyle bir şey Mescid-i Aksa.